İstediğiniz yerde denk düşelim.
Kim kimi yerse.
Fırtınada ağaçlar nasıl çatırdar bilir misin kardeş?
Cihat sarsılmaz gelmiş. Fırsatını bulunca çıkar tepemize. Valla tepemize talip olan çok da daha yüreği yetip de karşımıza çıkan.
Arkadaş millet karıya kıza tutulur. Ben de buna tutuluyorum buyur.
Ben yanınızdan geçerim, siz kendinizden geçersiniz.
Bu duruş kaç parayla oluyor diye onu merak ettim.
O parayla olmaz be gülüm.
Dost kaybetmekten de, düşman kazanmaktan da zerre çekinmiyoruz. Gidiyoruz işte, kiminin hoşuna, kiminin zoruna. Devam ki.
İstediğiniz yerde denk düşelim.
Kim kimi yerse.
Bizim namımız belli, onların namı belli. Kim dut ağacıysa o sallanır.
Ne istiyorsa söyle. Biz de icabet edecek.
Seni sınayacaklar yeğen. Sana soracaklar.
Ne soracaklar dayı?
Ne soracaklar yeğen? Bir tarafta melek, bir tarafta şeytan.
Almak istiyorsan el ver. Ver. Verir misin elini? Elini verir misin? Bir daha şımaracak mısın? Barışalım mı? Şımarmayacaksın değil mi?
Gel dedin geldik kral. La sen yoksun. Otur otur rahatına bak. Şimdi sen mahallenin başında duracaksın.
Bu hayatta bir çizgin olacak kardeş. Bu çizgi duruşun kadar dik, sözün kadar doğru, namusun gibi ayakta olsun ki insan olabilesin.
Yüzüme karşı havlamaya cesareti olmayan köpekler arkamdan hırlamaya başlamış. Hayırdır?
Ya dostluğunuzu daim edin ya da düşmanlığınızı belli edin. Arkamızdan konuştuğunuz kadar yüz yüze konuşmadık daha. Rahat olun. Her şeyin bir zamanı var. Acelesi yok. Bedeller öde.